Arkadaşlar geniş çalışalım.
Merhaba hocam. Merhabalar. Merhaba. Programı olarak yapacağız. Şimdiye kadar da hep desteklemeye çalıştık ama yani bir düzenli bir program yoktu. Şimdi yeni bir program başlatıyoruz. Türk Hava Yolları da program paydaşımız. Beraberce yapacağız bu işi inşallah.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Daha fazla istiyoruz ki ay yıldızlı bayrağımızı orada böyle en yükseğe çekelim. Tebrik ediyoruz.
Bakalım bir imza alsaydık sizden hazır Burak gelmişken.
Yolunuz açık olsun. Var mı şeyiniz?
Evet tabii.
Kaleminiz?
Sayın Bakanım, bizim bu Shell Eco Maraton.
Evet. Buraya mı atalım? Değişmeyecek parçaya atayım. Hangi parça sabit parça?
Bura kasa.
Bu değişmez değil mi?
En son bura değişir.
Bu değişir.
Bunlar değiş. Ya şuraya ya da buraya atabilirsiniz, hiç fark etmez.
Geçen yıl bu takımımız Fransa'da 3.
Bunlar değişmiyor, evet.
4. oldu. Ondan önceki yıl 3. oldu Shell Eco Maraton'da bu takımımız.
Ya Shell Eco Maraton'da Türkiye'ye getirilen en büyük dereceye getirdik aslında. Avrupa'nın en prestijli yarışmalarından bir tanesinde.
Onu da söyleyeceksin.
Şimdi oraya bir şey müjdeyi oraya verdik. Bir müjdeyi de buraya verelim.
Öyle mi? Harika olur bakalım.
81 şehrimizde 100 Teknofest atölyesi kuracağız.
Aa, <laughs>
Böyle
Harika olur hocam
bizimki hazır.
üniversitelerimizin ayırdığı mekanları donatacağız.
gerçekten.
Sizin ihtiyaç duyduğunuz altyapıyla İnşallah Eskişehir'de de en az bir atölye kuracağız.
Çok güzel, çok güzel.
Muazzam.
8 yılında yeni havalimanında Harpy insansız hava aracımızı da kazanmıştık.
2018. Hmm.
Amerika'da da birinciliğimiz var Sayın Bakanım.
Öyle mi?
Bakalım burada da
Evet, SAE yarışmasında birinci olan tek Türk.
Hmm.
Yeager isimli uçağımız var.
Şahane.
Doğa benzetimli bir uçağımız 2017 yılında Amerika'da Polonyalı ve Çinli rakiplerimizi yenerek 2017'de dünya birinciliğini aldığımız İHA'mız.
Zaten bu gidişle yurt dışındaki yarışmaları komple Türk takımları domine edecek.
Evet.
Değil mi? Gidince görüyorsunuzdur zaten.
Yakışır. Evet, gerçekten öyle geçtiğimiz senelerde de.
Neredeyse yarısı Türk takımı yani.
Ama yakışır yani.
Öyle.
İHA'larımız dünya çapında şöhretli olduğuna göre gençlerimizin
Allah'ın izniyle. Doğru. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bizden bir isteğiniz var mı?
Canınızın sağlığı, canınızın sağlığı.
<laughs> Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
İHA yarışlarını buraya istemiyor musunuz?
Başarılar diliyoruz.
İHA yarışlarında yine havaalanımız, her imkanımız var. Yıllardır katılıyoruz. Burada
Çalışacağız. İmzayı yenileyelim ver. Tarih ekleyelim ona.
Aldın mı? Sayın Bakanım, önümüzdeki yıl Eskişehir'imize bir de Sayın Bakanım, önümüzdeki yıla bir de Teknofest'imiz olur.
Buna paraf atacağım. <laughs> Fatih Bakanım sizde bir...
De varmış.
Ha, sizin de var, evet.
He, var var.
Evet.
Bir de Ben o zaman tarihi atmayı unutmuşum.
Evet. Ben özellikle tarihleri atıyorum ki fikri takip oluyor yıldan yıla yani.
Değerli misafirlerimiz, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır ve kıymetli protokol heyetimiz salonu teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz efendim. Sayın Rektörümüzü sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Bakanımıza bir hediye takdimimiz olacak bugünün anısına. Hediyemizi alabiliriz.
Teşriflerinizden, katkılarınızdan ötürü çok teşekkür ediyoruz efendim.
Eskişehir Teknik Üniversitesi olarak bugüne kadar düzenlenen Teknofest yarışmalarının tamamına katıldık ve öğrencilerimiz oldukça iyi dereceler elde ettiler. Ayrıca ESTÜ Diana öğrenci takımı her yıl Fransa'da düzenlenen yarışında geçtiğimiz yıl Avrupa üçüncüsü, bu yılda Avrupa dördüncüsü, yani 2023'ü kastediyorum, Avrupa dördüncüsü olmuştur. Sözlerime son verirken inşallah Teknofest'i burada önümüzdeki yıllarda yapabilirsek en büyük dileğimiz bu. Eskişehir
Ve başarılar, yenilikler ve ilkler üreten bir şehirdir. Kuruluşun ve kurtuluşun odağında olmuş, ülkemizdeki başarıların birçoğunun öncüllerini, prototiplerini üretmiş, yeni fikirlerin ve üretimlerin adı olmuştur. İlk lokomotif Karakurt, 129 günde tamamlanan ilk otomobil devrim Eskişehir'in üretim yeteneğini göstermektedir. Üretimde başarıyı mevcut teknolojinin ötesini görebilmek, daha iyi bir yolun olabileceğini sorgulamaktan geçmektedir. Eskişehir'in üretim geleneğinde mevcut imkanları alabilmek ve daha iyisini aramak yer almaktadır. Bu gelenek sayesinde şehrimiz ülkemizin ilklerini üreten inovatif bir şehir olmuştur. Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz ESTÜ Prototip Merkezi ilkler yolumuzda bir yön levhası olacaktır. Dijital yöntemler, araçlar ve teknikler üretim sürecinin merkezi haline gelmiştir. Fikri oluşturma ve hayata geçirme süreçlerine ek olarak hızlanan ve gelişen teknolojiyle üretim süreci de kendini yenilemektedir. Dijital çağın getirdiği yeni araç ve mekanlar, işbirlikçi üretim yöntemleriyle de internetle de desteklenerek sanallaşmış ve geleneksellikten çıkmıştır. Teknoloji ve yeni yaklaşımlarla üretim disiplinleri de değişmektedir. Toplumların ve devletlerin ekonomik büyüme ve kalkınma anlamında disiplinler arası işbirliği gerçekleştirmeleri de bilgi çağında kritik bir önemdedir. Bu yeni paradigma bilginin transferi için oluşturulmuş çeşitli mekanizmaları da zorunlu kılmaktadır. Üniversiteler, laboratuvarlar, araştırma kurumları ve diğer bilgi sağlayıcı organizasyonlar işbirlikleri sayesinde araştırma sonuçlarını uygulamaya dönüştürme ve yeni araştırma alanları ve kurumlarını keşfetme gibi fırsatlar elde etmektedir. Merkezimizde firmalarımızın prototip oluştururken karşılaştıkları maliyetler ve harcanan zaman azalacaktır. Ortak kullanım alanları ve dijital üretim enstrümanları esnek ve başarılı üretim süreciyle verimi artıracaktır.
Merkezimizin, ilimiz ve ülkemizin rekabet gücüne katkı sağlayacağına, yeni ürünler ve ilkler için önemli bir imkan olduğuna inanıyorum. Bu merkezimizin hayata geçirilmesinde başta Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız olmak üzere üniversitemize katkı veren bütün kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası, kültürün, eğitimin, gençlerin şehri Eskişehir, son dönemde sanayi ve teknoloji altyapısıyla da göz kamaştırıyor. Şehrimiz geçmişte Yunus Emre, Nasrettin Hoca gibi önemli şahsiyetlerle Anadolu irfanına değer kattığı gibi şimdi de üreticisiyle, akademisyeniyle, çalışkan gençleriyle ülkemize kıymet katıyor. Türkiye'nin ileri teknolojilerde gerçekleştirdiği vizyoner projelere Eskişehir liderlik ediyor. Bugün de burada Eskişehir Teknik Üniversitesi bünyesinde Avrupa Birliği eş finansmanı ile hayata geçirdiğimiz İleri Prototip İstasyonu ile bu inşa edilen ekosisteme bir altyapı daha eklemenin gururu içindeyiz. Eskişehir'imize, Eskişehir Teknik Üniversitemize hayırlı uğurlu olsun. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuzu kararlılıkla takip ettiğinde bu ülkenin büyük başarılara imza atacağının kanıtıdır. İşte bu nedenle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak yatırım teşvikleriyle sanayi sektörümüze, KOBİ'lerimize sağladığımız imkanlarla Eskişehirli girişimcilerimizin, sanayicilerimizin teknoloji odaklı üretim yolculuğunda yanında yer almaya devam ediyoruz. Düzenlediğimiz 1373 teşvik belgesiyle 132 milyar liralık sabit yatırımın ve 43 bin nitelikli istihdamın önünü açtık. Eskişehir ekonomisinin lokomotifi KOBİ'lerimizi de yalnız bırakmadık. KOSGEB destek programlarımızla KOBİ'lerimize can suyu olduk. 22 yıl önce Eskişehir'de yüzden az KOBİ'miz KOBİ desteklerinden, KOSGEB desteklerinden faydalanırken bu sayıyı 2 milyar liranın üzerinde bir destekle Eskişehir'de 15.500'e çıkardık. Bakanlık olarak sağladığımız 176 milyon lira finansmanla bugüne gelen organize sanayi bölgelerimizde 23 binden fazla yeni istihdam oluşturduk. Eskişehir'e 2 teknopark, 20 Ar-Ge merkezi ve 4 tasarım merkezi kazandırarak şehrimizin katma değerli üretim odaklı kalkınmasının önünü açtık. Son 22 yılda TÜBİTAK Bilim İnsanı Ar-Ge ve özel sektör destek programlarıyla 974 proje ve 2201 bilim insanımıza 4,1 milyar lira destek sağladık. Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz Eskişehir Teknik Üniversitesi Prototip Merkezi ile Eskişehir'in katma değerli üretim yolculuğuna yeni bir soluk getiriyoruz.
4,4 milyon avro kaynakla hayata geçirdiğimiz üretim ve ileri malzemeler, bilgi ve iletişim teknolojileri ve animasyon gibi geleceğin katma değerli sektörlerine hizmet edecek bu tesisle girişimcilerimizin prototiplerini nihai ürünlere dönüştürmelerini hızlandıracağız. Aynı zamanda mentörlük, teknoloji değerlendirme, kaynak yaratma, hukuk, fikri haklar gibi alanlarda sunduğumuz danışmanlık hizmetleriyle girişimcilerimizin fikirden ürüne giden yolda yanlarında yer alacağız. Bu proje ülkemizin stratejik endüstrilerde faaliyet gösteren girişimcilerimizin ve sanayicilerimizin ulusal ve uluslararası pazarlara erişimini kolaylaştıracak. KOBİ'lerin talaşlı imalat, tersine mühendislik ve eklemeli imalat alanlarında ihtiyaçlarına cevap verecek bu merkezde Eskişehir sanayinin özellikle havacılık ve raylı sistemler sektöründe sahip olduğu yetkinlikleri daha da güçlendireceğiz. KOBİ'lerimizin uluslararası rekabet gücü yüksek, daha yenilikçi ve verimli üretim yöntemlerini benimsemelerine ve bu teknolojileri geliştirmelerine fırsat sunacağız. İnanıyorum ki bu istasyon şehrimizin nitelikli üretim altyapısı, Ar-Ge kabiliyetleri, araştırma ve girişimcilik kültürüne çarpan etkisi oluşturacak. Eskişehir önümüzdeki dönemde pek çok lider teknoloji girişiminin milyar dolar değeri aşan Turcorn'ların adresi olacak.
Normal ışığı değil, sadece uçuş topların üzerinde bulunan pasif markerleri takip ediyor. Bu markerleri toplamda bir defada 100 tanesine kadar takip edebiliyor. 5 simultane kullanıcıyı aynı anda da takip edebiliyoruz. Alan itibariyle 50 metrekareye kurulu 3 metre yükseklikteki bu alan itibariyle bölgedeki en büyük ve teknolojik olarak en gelişmiş hareket takip istasyonu. Aynı zamanda içerisinde kurulu bir hareket simülatörümüzle birlikte bunu sağlayabilen bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de, yani biz kurduğumuzda ilktik. Ve balans üniteleriyle daha hassas üretime kullanmak için, takımları daha hassas bağlayabilmek için kullandığımız şeyleri, aksesuar tezgahlarımız. İleri malzemeden bahsettiğimizde burada ileri malzemeden kastımız bizim daha çok seramik malzeme ki Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin en güçlü olduğu konulardan birisi. 15 gigapascal yüzey sertliğine kadar malzemeyi 0,2 RA yüzey pürüzlülüğüne kadar yani onlar için ürettiğimiz bazı konnektör parçaları var. Burada SLA, FDM teknolojileriyle birlikte FDM'in biraz uç noktası sayılabilecek 1 metreküp hacminde üretim yapabilen büyük hacimli FDM cihazımız mevcut.